Çoğu zaman insanlar, hatta caniler bile haklarında vermiş olduğumuz yargılardan çok daha saf, temiz ruhlu olurlar. Biz de öyleyiz diyor Dostoyevski. Ben Beyzanur Kalender, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle Dostoyevski'nin son eseri olan Karamazov Kardeşler'i konuşacağız. Ama eserimize geçmeden önce yazarımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Rus edebiyatının önemli yazarlarından olan Dostoyevski'nin 13 romanı ve 19 kısa öyküsü bulunmaktadır. Dostoyevski 1821 yılında Moskova'da fakir bir ailede dünyaya geliyor. Çocukluğunu hasta bir anneyle, alkolik ve sinirli bir babayla geçiriyor. Mesleki olarak yazar ve askeri mühendis olan Dostoyevski'nin oğlu Alyosha henüz 3 yaşındayken vefat ediyor. Buraya değinmemin sebebi romanda karşımıza çıkan Alyosha karakteriyle de Dostoyevski vefat eden oğluna hayat vermiştir çıkarımında bulunabiliriz. Gerçekten de kitaba baktığımızda Alyosha karakterini çok saf, çok temiz ruhlu olarak göstermiş. Kitabın konusuna gelecek olursak kitap bizlere kötü denilebilecek bir babanın çocuklarıyla olan ilişkisini, hatta çocukların birbiriyle olan ilişkisini ve baba katilliğini adeta bir sohbet edasıyla anlatıyor. En başta düşünmeyi ve sorgulamayı benimseten bu eser bize vicdanımızın da hayatımızda temel rolde olduğunu gösteriyor. Bunun yanında peşin hüküm vermemenin önemini zihnimizde canlandırarak bize kavratıyor. Biz olduğumuz halimizde değerliyiz ve başkalarının fikirleri için değişmemeliyiz fikrini de benimsetmiştir. Okurken bazı cümlelerin yüzümüze tokat gibi çarptığı, bizi durup düşündüren, sorgulatan bir roman Karamazov Kardeşler. Roman karakterleri size çok tanıdık gelebilir, tanıdığınız birilerini anımsatabilir. Hatta kimi zaman sizin de olmuştur, kitap okurken roman karakterleriyle çok tartıştığınız olmuştur. Bunun yanı sıra bu kitapta kendi kendinize de çok tartıştığınız olacaktır. Dolayısıyla insanın kendini sorgulaması, düşünmesi, kendi iç muhakemesini yapması sağlıyor bu kitap bizlere. Bunu yaparken de kendinizi tadına doyamayacağınız bir gizem içerisinde bulabilirsiniz. Dostoyevski'nin kendi iç dünyasını yansıttığı, insan psikolojisini bu kadar iyi yansıtan bu eserden bir alıntı daha yaparak tanıtımımı tamamlamak istiyorum. Her şey göz açıp kapayana kadar geçiyor, değişiyor, sonu hiç. Keyifli okumalar dilerim.